Hepinize merhaba arkadaşlar, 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 ee, Ocak ayına yaklaştık neredeyse. Biz yavaştan oyuncuları satmaya başlayalım. Serdar Aziz gidecek arkadaşlar. Satacağımız ilk oyuncu o olacak. Sonra onun yanında da Tolgay Arslan onun yanında beraber gidecek arkadaşlar. Ee, Kenan Özen'i satamıyoruz. Geri Rodriguez onun yanında gidecek. Bayağı bir para kaldıracağız bu transfer döneminde. Bir de Alper Potuk gereksiz yere kaplanmaktan gidecek. Yoksa yani onu da satma planım yoktu. Geri Rodriguez'e yirmi bir milyon. Bir dakika aga, bizim kaç tane orta sahamız var? bir, iki, üç. Tamam, Miyazais var dört. Tamam. Tamam. Geri Rodriguez'i yirmi bir milyon euroya sattık. Arkadaşlar burada bayağı paramız az. Bunu kabul ediyorum. Çünkü şeye bastım full. Bu gelişime melişime bastım. Bu arada şey oynuyor artık, şey olmayacak. Deniz Türüç on bir oynayacak. Yani Romulo Souza aldım arkadaşlar bir de. Bunu size anlatmış mıydım bilmiyorum. Galiba anlatmıştım. Devam edelim. Maçı simüle edeyim geleyim. bir sıfır kazandık. Turu geçtik. Ee, biraz daha ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar Rodriguez gitmiş. Yani ben Ocak ayını bekliyordum. Ocak ayını da beklemeden gitmiş. Güle güle diyelim. Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Otomatik çekiliş diyorum ve kimle eşleşiyoruz? Ha, burada gerçi şey ama. Bug'lı orası. Bir dakika. Şimdi göstereceğim size. Takvim nerede? Ha, bir dakika, buradan değil. Ya takvimi nereden bakıyoruz? Neyse buradan bakalım. Kimle eşleşmişiz? Ankara Keçiören Gücü güzel. Tolga Arslan yirmi virgül yirmi beş satalım. on sekiz virgül yirmi beş satalım. Orada Tolga Arslan gidince galiba biz bir şeye ihtiyacımız olacak. Ee, sat eyvah eyvah, çok geçme. Heh, tamamdır. Ee, bir stopere ihtiyacımız var. Bonservislerden oyuncu diyoruz. Ve valla burada Londono da benim gözüme çarptı. Londono'yu alalım. on bin üç yüz elliyi alalım Londono'yu. Buradan ondan sonra bir orta saha bakalım. Orta saha yirmi dört yirmi yaş, pardon. yirmi beş olacak. Şimdi aga Kalo'yu şimdi alabiliriz. Alassane Kalo'yu.
Kalao'yu aldık. Arkadaşlar Alper Potuk zaten artık gelişimi yavaş yavaş duruyor. Burada altmış iki milyon euromuz, dolarımız olmuş. Oha. Oha diyorum. Sözleşmeleri imzaladılar. İki oyuncuyla, iki genç e, sözleşmeyi imzaladık. İyi oynarsak sahaya gayet oyun bir iyi oyun koyacağımızı biliyoruz. Maçı simüle edeyim, geleyim. bir sıfırdan iki bir yaparak yendik. Eee Devam edelim. Bir de aga Luis Gustavo'yu ama koyamayacağız gibi göz diye biliyorum ben. Koyamıyoruz. Evet, Luis Gustavo'yu koysaydık onu da satacaktım. Ama koyamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Takımın en yaşlısı Emre Belözoğlu. Kenan Özden gibi giriyor arkadaşlar. Lisansta çünkü Emre Belözoğlu futbolu bıraktığı için rastgele isim koymuş. Bir de şu Alper Potuk da gitse kurtulacağız. Gitmiyor ama. Bir türlü gitmiyor. Valla iki sezondur gitmiyor. Aha. Bakalım bizden oyuncu var mı? Avrupa'da değildik ama belki olabilir. Dušan Tadić var la. Dušan Tadić. Bizden kimsecikler yok. Teşhis tamamlanmış. Güzel. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Ve transfer dönemi açıldı. Alper Potuk'a direkt teklif geldi. Satalım. Süper Lig takımından bir tane oyuncu dahilmiş. Altay Bayındır. Kimi beklersin ki? Alper Potuk da gitti. Güle güle diyoruz. Yükselir bu kadroya. Çok şeye gerek yok bence. Baksana Miyazais, Miyazais hepsi öküz gibi gelişiyor. Adil Rami'yi de serbest bırakabiliyor muyuz? Bırakabiliyorsak bence ben güzel bir stoper bulurum. Bırakamıyoruz. <laughs> Genel başkan önledi. Kenan Özden'i bırakalım.
Yani başkan önledi. Jose Sosa Başakşehir'e gitmiş. Hmm. Hmm. Tesis tamamlanmış birkaç tane daha. Güzel. İş teklifi Başakşehir'den. Hayır. Tabii ki de teklifi reddediyorum. Sedat Kızı. Sadık Çiftpınar. Sedat Kıskanç. Kiralık listesine koyduk. <coughs> Sadık yorgunmuş. Onun için bu maç kadroda olmasın Sadık Çiftpınar. Bir dakika lan, Kenan Özden. Aa, şimdi şimdi oradayız arkadaşlar. Ferdi mi daha genç? Ferdi genç. Ee, şimdi iki tane defans orta saha fazla. Ferdi Kadıoğlu artık yedeklerde ve artık <laughs> Emre Belözoğlu ilk on birde. Otomatik seçim. Samet Akaydın var rakipte. Simüle edeyim geleyim. Golsüz beraberlikle maç bitti. Ee, arkadaşlar galiba bizim daha satacak bir oyuncumuz yok. Ama kiralık vereceğimiz bir sürü oyuncumuz var. Onlara verelim. Seneye ondan sonra tıkır tıkır oyuncularımızı satacağız. Dua, Ayık, Ravilere. Bunları da kiralık listesine verelim. Ama biz teklif bekliyoruz. Jason üç gün sakatmış, dinlenecekmiş öyle dedi. Yeni iş ilanları Göztepe. Oğlum ben Başakşehir reddettim. Sizi mi kabul edeceğim? Upamecano. Ruben Dias. Correa. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Ben bu bug'ı anladım. Ee, şu anda arkadaşlar sadece lig şeyde var. Yani sadece bizim lig var arkadaşlar. Yani öbür yerlerde takvim oynanmıyor. İsterseniz bunun da kanıtını göstereyim. Mesela Rodrigo de Paul Galatasaray'a gitmiş bu arada.
Mesela Rodrigo Paul neredeydi önceden? Bak oynamamış. Hiçbir maça bile çıkmamış. Neyse Upamecano. Mesela West Ham. West Ham'ın takvimi yok. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi dışında arkadaşlar hep aynı takımlar geliyor. Hep aynı takımlar geliyor. Ve bu sayede şey olmuyor. Ee, onu seçecektim. Unuttum. Belki bütün bir sürü lig seçecektim Avrupa'dan. <laughs> Unuttum ama. Kusura bakmayın. Antrenman sahamız da gelişmiş. Güzel. Tamam da Ocak ayını da bitirelim. Juventus Allan ile ilgileniyormuş. Güzel. Kabul etsinler bakalım. Ankara Keçiörengücü'yle ikinci maça çıkalım. Gelin. iki sıfır on kişi yendik. iki sıfır skorla geçtik turu. Ve galiba bu sefer artık çeyrek finaldeyiz değil mi artık yani bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zaten çeyrekteymiş. Yok. Öyle mi oluyor? Evet. Yo. Evet evet. Şu an yok öyle olmuyor. Ee, çeyrek finaldeyiz. Şu an çeyrek finaldeyiz. Tamam. Tamam. Anladım. Reus Manchester Manchester United. Reus inanılmaz. Rodrigo de Paulo Galatasaray nasıl oldu arkadaş? elli beş milyonu nereden buldunuz oğlum siz? Satış mı yaptınız? Ne yaptınız oğlum siz? Hiç giden transfer de yok, gelen transfer de yok. elli beş milyonu nereden buldunuz kardeşim? Bana bunun da açıklamasını yapın. Burada Udinese'deymiş. Önceden. Abi lig yok ki. S M yirmi dört olsa öyle bir sistem yok. Burada öyle bir sistem var. Ve çeyrek finaldeyiz. Trabzonspor. Allah'ım ya Rabbim. Trabzon'la da eşleşmeyiz ya. Chelsea Cellini'ymiş. Başı basın sorusu. Rakip her zaman saygımız var ama elinden geleni yapacağız. Tabii en son Trabzon maçında hatırlıyorsanız. Neyse devam edelim, boş verin. E, Miyazay cezalı duruma düştü. Ferdi Kadıoğlu. İlk oyun ilk kez kadroda Ferdi Erenay Kadıoğlu ilk kez kadroda. Aga yani Jason ben ne yapayım? Gustavo iyi oynuyor. Kusura bakma yani ama seni de oynatamayacağım. Dassat da hiç gelişmiyor. Bu çok kötü. Sakatlandığından beri hiç gelişmedi. Neyse ne maçı bu? Göztepe maçı. Simüle edeyim geleyim. bir bir berabere kaldık. Bu çok kötü oldu. Ee, Kalo mu kötü oynadı? Kim kötü oynadı oğlum? Ferdi'yi çıkardım diye mi oldu bunlar? Ya Alişim Aliş hepsi yedi gösteriyordu ya. Ya yürüyün gidin ya.
Başka da transferler yapmışlar. Mesela Beşiktaş'a girelim. Beşiktaş transfer yapmamış. Biz direkt transferleri Süper Lig'de bakalım. Bakamıyoruz. Öyle bir sistem de yok. S M yirmi dörtte var. Burada yok işte. Reus Manchester United'a gitmiş. Kaptan gemisini terk etmiş yani. Neyse devam edelim. Ee, yirmi yedi Ocak Chiellini de Chelsea'ye gitmiş. Chiellini. Monchi Monchi hepsi arkadaşlar Juventus'ta. Monchi de Juventus'ta. Ama bak şurada gösterir. Göstermiyor. Sıcak bakmıyor. Neyse devam edelim. Ee, on üç dakika olmuş bu arada. Ne ara bu kadar yavaş geçti zaman ben de anlamadım. Nasıl bu kadar geçti ya? Salah'ı Allah'ım Salah'ı da sakatlandı. Romulo Souza. En azından Souza şey yani problem değil Souza. Arkadaşlar transfer dönemi bitti. Ve videomuz bu kadardı. Oyunu kaydedeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar burada yeni seri internet kafe simülatörü de başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.